Arkadaşım da çocukluk arkadaşı. Diablo'nun çocukluk arkadaşı gay olduğunu şimdi öğrendi. Şu an çok şaşkın. Bu şaşkın ifadesi. Bir şaşır. <laughs> Şaşırmıştan daha çok arkadaş sevinmiş gibi. Lan Mami eğer gayse bize de ekmek çıkar mı? <laughs>
Estağfurullah, estağfurullah.
Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara, la bize her yer Ankara.
<laughs> Abi geliyor mu gelmiyor mu?
Oğlum geldim geldim. Motovlog çekiyorum dedim ya.
Ee, kamera açıktır inşallah.
Açık açık şu an seninle konuşmalarımı çekiyorum. YouTube'da yayınlayacağım.
<laughs> Vallahi burada senin yaptığın hata abi, iki saattir beni bekliyorsun. Üçte geldim, ta üçte geldim. İki buçuk saattir seni bekliyorum.
Sen şu an beni şikayet mi ediyorsun? <laughs>
Evet. <laughs> Suç mu?
Ne?
Orada.
Ne? Diablo. Diablo gay misin? Anlamadım.
<laughs> Ya abi.
<laughs> Diablo şu an gay olduğunu itiraf ediyor. Bir gayim desene acayip video patlar.
<laughs> Evet gayim abi, tamam ben gayim.
<laughs> Diablo gaymiş. Oğlum böyle bir başlık atacağım. <laughs> Seni rezil edeceğim. O değil aslında sen YouTube'a atılacaktın yani.
Yok.
Yani içerikleri üretecektin.
Aynen abi.
Senin için on numara bir giriş olabilir bu. Gay motorcu yok mesela Türkiye'de.
<laughs> Şey yazayım, e, L G B T'yi destekleyen motovlog.
Yok yok direkt şey ya. Mesela Gay Diablo. Ciddi diyorum, kanalın adını Gay Diablo yap. Seninle de bir motovlog çekelim. Ben sana sorayım işte neden gay oldun? Küçükken topun inşaata mı kaçtı? Nasıl oldu? Anlatır mısın falan. Sen işte ben çocuk yaşlarda işte arkadaşlarım arabayla oynarken ben mini etek giyer, kız bebekleriyle <laughs> oynardım falan.
Ay ya.
Güzel olmaz mı oğlum?
Abi nereye köy, beni köyden namus davası temizlemeye gelirler.
Lan bak eminim birkaç ayda senin kanal patlar. Hatta sonra benim reklamlarımı falan yaparsın.
<laughs> Ya sen.
Esmer T R kanalına abone olun. O kendisi benim gibi gay değil ama iyi bir motovlogger'dır falan dersin.
<laughs> Derim ben de o, o, o da gay bir arkadaşımız.
Nasıl konuşuyorsun oğlum? Ben senin büyüğünüm yavşak.
<laughs> Ne yapalım abi, sen bizi gay yaptın.
Oğlum sen kendin demedin ben gayim diye. Mami bunu e, YouTube'da yayınlayacağım, haberin olsun.
Yayınla abi, ne yapalım. Allah'ın bildiğini kuldan saklamayalım.
Tamam, bir daha gayim de o zaman.
E tamam ben gayim abi.
Teşekkürler. <laughs>
<laughs> İyi, tamam, hadi bekliyorum abi, basın oradayım. Hadi gel abi, Allah'ını seversen ya. İki buçuk saat oldu ya.
Tamam çık kapıya geliyorum. Oğlum orada mı oturacağız? Nerede oturacağız biz?
Aa burada oturuyoruz işte, ben seni bekliyorum abi burada ya.
Ya senin motosikletin de yok. Hiç aslında seninle oturasım da yok da neyse hadi.
E tamam işte gel abi, burada biraz şey yapalım, ondan sonra plan kurarız ya.
Görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Şimdi bu video başlığına arkadaşımın gay olduğunu öğrendim gibi başlık atayım mı? Gay Diablo. Neredeydi bu Gay Diablo?
Selamünaleyküm gay.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi, sen ne yapıyorsun?
Oğlum madem gaysin şu sakalları falan kes. <laughs>
Getireceğim abi, az kaldı.
Şeye, e, YouTube'a atacağım ya videoyu. Başlığı buldum.
Gay Diablo. Bak.
Yok, Gay Diablo tutmaz. Arkadaşımın gay olduğunu öğrendim. Şu Ağır Roman'da Okan Bayülgen'in arkadaşı vardı ya, ben gayim falan diyor, <laughs> götüne bıçağı sokuyor.
Ya.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Şu an kayıtta mı?
Kayıtta kayıtta.
Arkadaşlar merhaba, ben Gay Diablo.
Dur şöyle bir çekeyim.
Şey,
Söyle.
abi ne söyleyeyim?
Oğlum ben sorunca söylemiyorsun. Kendin içinden geldiği zaman söylüyorsun.
İşte kendimin içinden gelmesi lazım. Bu şimdi hafif bir şey değil. Biliyorsun ki bizim ülkede gaylere karşı biraz şey bakıyorlar abi.
Evet. Biraz yüksek sesle söyle de. Mikrofon şurada ya.
Bağırayım abi. Oğlum millet abi ciddi ciddi gay zanneder.
Oğlum biraz yüksek sesle söyle, kayıt alıyoruz.
Tamam.
Sesin çıkmayacak. Alt yazı ekleyeceğim. Bir sürü uğraştıracağım beni.
Uğraş abi, motovlog değil misin? İki buçuk saattir seni bekliyorum abi. Üçte sözde buradaydı. Saat kaç? on yedi yirmi. İki buçuk saat. iki saat yirmi kaç saattir seni bekliyorum abi. Sözde üçte buradaydın. Az bir şey işim var dedin. Ben de ona göre kendimi ayarladım. Yaşamkent'te işim vardı. Yaşamkent'e gidecektim normalde.
Başka?
Hı?
Başka?
Yarın gidiyorum.
Oğlum bunlar ilgi çekmiyor ya. Bana ilgi çekici böyle malzemeler vermen gerekiyor.
<laughs> Ne yapayım abi?
Yani sen Yaşamkent'te işin varmış. Bana ne? Yarın gidecekmişsin, bana ne? Ama ben gayim. İşte küçükken topum inşaata kaçtı. O günden sonra kendimi gay olarak hissettim.
Yok, benim topum inşaata falan kaçmadı abi.
Aa, nasıl anladın ilk?
Aynen. Abi bize şöyle söyleyeyim. Hani bizim benim arkadaşlarım gidip futbol oynarken ben kızlarla voleybol oynuyordum falan filan. Orada zaten bir şeyler.
Bu gaylik belirtisi değil.
Yo yo, onun belirtisi oydu abi. İşlerden bir dürtme vardı kızlara karşı daha ya.
Kestik. Dur şöyle yap, kestik.
Ne var sararlar. <laughs>
<laughs> Mesela şeyi söyle. Küçükken mini etek giyer miydin? Mesela bunlar
Yok abi, küçükken mini etek falan giymiyorduk. Şimdi biz Yeni Doğan'da büyüdük. Ankara'nın biliyorsun ki en pis semtlerinden biri. Orada nerede mini etek?
yeni doğanda tam olarak bu tipten büyüdün.
Aynen abi. Allah'tan kendimizi temiz çıkarttık. Hiçbir şeye bulaşmadık. Benim ortaokul arkadaşlarım yarısı cezaevinde, yarısı mezarda. İki tanesi de.
Muhtemelen bunları yayınlamayacağım ya Mami.
Bence de abi yayını.
Sadece gay olduğun kısımları yayınlayacağım.
Aynen. <laughs> Kes yayını abi.
Ama şu sakalı falan kes yani. Hoş değil sakal.
Bizi rezil edeceksin abi. Allah'ını seversen.
Oğlum sen kendin demedin mi ben gayim, bunu paylaş. Ya Mami belki kısmetini bu yönde bulacaksın.
Burada bulacaksam hiç bulmayayım abi.
Niye istemez şöyle yakışıklı bir erkek arkadaş? <laughs> Belki de kamyoncuların göz bebeği olacaksın oğlum.
Kamyoncular mı?
Tabii o kamyoncular <laughs> gay olanlar.
Şu Allah'ın kamyonculara gider miyim?
Oğlum fotoğraf falan asıyorlar ya.
Gider.
Bodyci adamların falan.
Ee, emin ol ben de ilk sana verirdim falan yapayım abi şöyle. <laughs> Şu Bolu ne?
Ben mi gidiyorsun?
Bodrum yalı kavak ya. Bolu nereden abi?
Oğlum deyince dedim bari.
Mami şarj bitmiş ya.
İnşallah şey.
Son, yo ilk başları çekti de son birkaçını çekmedi. Ee, konumuz şeydi, sen gaydin. Topun topun küçükken inşaata kaçmadı ama çocukluktan beri öyle hissediyordun.
Video çıkartıyor.
Arkadaşların top oynarken, bisiklete binerken sen mini etek giyiyordun. Değil mi?
Evet abi. O kameranın şarjı bitmedi değil mi?
Yo, şu an bitmek üzere, bitmeden hemen bunları söyle. Arkadaşım da çocukluk arkadaşı. Diablo'nun çocukluk arkadaşı gay olduğunu şimdi öğrendi. Şu an çok şaşkın. Bu şaşkın ifadesi. Bir şaşır. <laughs> Şaşırmıştan daha çok arkadaş sevinmiş gibi. Lan Mami eğer gayse bize de ekmek çıkar mı? <laughs>
Estağfurullah, estağfurullah.
Tamam ne yapıyorsun?
Ama abi.
Mami'cim son bir şey söylemek ister misin?
Yok bir şey söylemek istemiyorum. Buradan L G B T üyelerine selam yollamak istiyorum. Her zaman arkalarındayım.
<laughs> Dua et onlar senin arkanda değil.
Herkesin kendi özgür iradesi var. İsteyen gay olur, isteyen lezbiyen. Buna biz karışamayız. Kimsenin de bir şey demeye hakkı yok. Değil mi Sezer?
Evet.
Bak bu da beni de destekliyor. Bu da çocuk ya.
<laughs> Evet Diablo.
Ha. İşte götün teki. Bak abi bak.
Gay bir arkadaşın.
Gay arkadaşım değil abi, tanımıyorum. Enes iyi akşamlar, bana müsaitten bir arar mısın demiş. Siz kimsiniz demişim. Ben Ali demiş. Enes demiş. Ondan sonra Ali dedim. Enes demiş. Ben de bilmiyorum. Enes diye kaydetmiştim ama hatırlamadım. Bir yerde karıştık veya konuştuk. Telini aldım bilemedim yazmış. Ben de şimdi Enes ismini sadece paket taksideyken kullanıyordum. Tamam mı abi?
Evet.
Paket takside falan mı çalışıyordum? Hayır dedik. Çünkü Enes ismini sadece işte paket taksideyken kullanıyordum dedim. WhatsApp'tan diyor bir resim atar mısın diyor. Bilemedim. Bilmem başka bir sitede veya arayış var mı peki diyor. Göt. Neyin arayışını <laughs> yapacağım ben dedim.
Neyin arayışı olabilir?
Bunu genelde gayler kullanıyor abi. Arayış falan filan.
Sen de iyi biliyorsun ha.
E ne yapalım abi, ilgi alanımız.
Sektörün içindeyim diyorsun.
Yok demiş yaş.
<laughs> Sektör git Mami.
Yaş kaç demiş, semt neresi, ne iş yapıyorsun demiş. İnan o kadar çok kişi var ki bir yerden karşılaşmış veya eklemişim. Kusura bakma demiş. Madem tanışmıyoruz bunları neden soruyorsun dedim. Doğrudur, bir yerde karşılaşmışızdır dedim. Nereden tanıdığımı hatırlamak için demiş. Dediğine bak. Sanırım on dokuz yaşında zayıf tatlı biriydin. Her neyse WhatsApp'tan bir resim atar mısın? Tabii tanımadığımı görürüm. Tabii istersen sonra konuşuruz, tanışırız. Tabii istersen demiş. Yoksa silerim numaranı demiş. Kusura, ba- kusura bakma seni sevmesem beğenme, beğenmeyip teline alıp eklemem demiş. Tabii tercih senin, en azından tanışmış oluruz.
<laughs> Sen ne dedin?
Ben adam. Yok abi daha cevap.
Bakayım devamı var mı?
Devamı yok.
Şimdi şarjım bitti. Son bir söylemek istediğim bir şey var mı? Yani konuya bir açıklık getirelim. Sen gay misin değil misin?
Değilim abi.
Maskeyi indir.
<laughs> Değilim.
Mamicim, gay değilsen bu beni ilgilendiren bir mevzu değil.
Hı hı.
Yani video içeriği olmasını gerektiren bir şey de değil. Ama gaysen video olarak paylaşırım. Eğer gaysen olumlu olumsuz yorumlar gelir.
Oğlum lan. Tamam ben gayim abi.
İzlenim artar. Ama maskeyi çıkarıp söyle.
Yo niye maske çıkartıyorum ki abi?
Gay misin değil misin?
Gayim abi.
Teşekkür ederim.
Tamam.
<laughs>